Günaydın, selamlar. Bugün hava çok güzel demeyeyim ama güzel. Yani en azından güneşli, soğuk ama güneşli. Arkadaşlar soğuk olabilir, hiçbir problem yok. Sıcak olabilir, hiçbir problem yok. Güneşli olsun. Ben güneş enerjisiyle çalışıyorum kesinlikle. Böyle kapalı havayı sevenler de var bu arada, biliyorum. Yağmurlu, gri havaları daha çok sevenler ve bu havalarda duygusal olanlar falan. Yağmur yağsın berekettir, çok severim. Ama şöyle 6 gün güneşliyse bir gün yağmurlu olsun. Sanırım 2 haftadır falan full gri hava, full yağmur. Yani böyle sürekli gri, sürekli gri falan ister istemez bir modum da. Bombardımanı tutuldu. Yeşil çayımı yaptım. Bu arada mandalinaları böyle içine atıyordum ya. Daha öncelerden beni takip edenler çok iyi bileceklerdir. Mandalinaları böyle soyup içine atıyordum. Şimdi şöyle yapıyorum. Mandalina kesiyorum kabuğuyla birlikte. Bir de limon kesiyorum kabuğuyla birlikte. Öyle atıyorum içerisine. Çok daha böyle tadı daha yumuşak bir içim oluyor. Çok daha güzel oluyor. Aroma veriyor bence. Çok sevdim böyle. Bugün neler yapacağız ben de hiç bilmiyorum. Aslında biraz temizlik yapmak istiyorum. Videonun içerisinde muhtemelen temizlik de olur. Mila'nın istediği bir çorba var. Brokoli çorbası. <laughs> Hep onu istiyor. Onu yaparım bugün. Akıştayız. <laughs> Akıştayız. Şu an çok bir kafamda bir şeyler yok. Bir çayımı içerken bir de bugün şükür defterimi çıkartayım. Bugün şükrettiklerimi yazayım ve benim için gün başlasın. Bakın şimdi şükür defterime bir şeyler yazıyorum ve şuraya vuran güneşi görüyor musunuz? Ben böyle evimin belli noktalarına vuran güneşleri çok seviyorum. Böyle minik minik güneşler. Bazen de şu oluyor mu size mesela böyle durup gerçekten durmak. Böyle durmak ya, sadece durmak. <laughs> Şu an bende o var. Bir yandan böyle şükür defterime bir şeyler yazıyorum. Sonra bir duruyorum. Böyle <laughs> bakıyorum. Aslında yapacak çok şey var kafamda. Kalksam oturamayacağım. Onu da biliyorum. Ama durmak istiyorum ve böyle <laughs> durmak, hiçbir şey yapmamak. Ve böyle yapacaklarımı düşünüyorum. Yapacaklarımı düşününce böyle şey oluyorum hani, yani şu an kalkıp yapman gerekiyor Müge, yoksa <laughs> senin için sıkıntı olacak yani ilerleyen saatlerde falan diye. Sonra şu yansıyan güneş, bakın ya çok güzel durmuyor mu? Şu yansıyan güneşi görünce dedim ki belki de durman gerekiyor.
Bazen böyle dümdüz durabiliriz bence. Size de oluyorsa böyle dümdüz durun ya. Böyle 5 dakika, 10 dakika. Ne kadar durmak istiyorsanız ve durabiliyorsanız o anki olduğunuz konum <laughs> falan tabii. Önemli. Durun yani. Duralım bazen. Cam sileceğim. Şimdi böyle camlarımı görünce o aklıma geldi. Yağmur yağdı geçen. Geçen çok yağmur yağdı böyle gece. Rüzgar da olunca hep böyle camıma doğru savuruyor ve camlar direkt çamur zaten. Şu an salonumun camı da öyle ama bugün orayı silemem. Mutfağı sileyim. Yani temizlik, böyle detaylı temizlik yaptığımda bütün camları siliyorum. Onun dışında sadece böyle gözüme batan, gören, aslında şu an burası da bir gözüme battı ama gördüklerimi siliyorum. Onun dışında detaylı temizlikte komple siliyorum. Çünkü bütün camları silmek gerçekten yoruyor. Benim zaten oturma odamda 3 tane cam var. Bir kapı 2 cam. Biri de maşallah devasa uzunlukta. <laughs> O yüzden yoruyor bayağı. Yani böyle yarım gün neredeyse detaylı siliyorsam camları alıyor. Güneşim de şurada bakın. Ay daha da çoğalmış. Ne güzel. Seviyorum evime vuran güneşi. Mila'yı okuldan aldım. Ona bir şeyler hazırladım. Hazırlıyorum ve brokoli çorbası yapacağım. Ama bunu akşam için yapacağım. Şöyle açalım. En son sizi hiçbir şey yapmak istemediğim <laughs> yerde bırakmıştım diye hatırlıyorum. Ve bomboş durup hiçbir şey yapmak istememek. Aa, bu ne güzel böyle kesik kesik çıktı. Çok iyi. <laughs> Kesilmiş olarak çıktı. Süper. Neyse, en son hiçbir şey yapmak istemediğim <laughs> yerde bırakmıştım sizi. Sonra kalkıp makineye çamaşır attım. Sonra çamaşır katladım. Ve sonrasında hiçbir şey yapmadım. <laughs> Hiçbir şey yapmamış olabilirim. Sonra ne yaptım? Evi bile süpürmedim ki ben sabahtan süpürüyorum hep her gün evi. Canım hiçbir şey yapmak istemiyordu ve <laughs> hiçbir şey yapmama gibi bir şey yaptım. Sonra işte Mila'ya gittim, okuldan aldım falan filan. Eve geldik. Anneyseniz hiçbir şey yapmama gibi bir lüksünüz yok arkadaşlar. <laughs> Bomboş duramıyorsunuz maalesef. Şimdi bunları halledeyim, sonra bir evi süpürürüm, yoksa rahat edemem. Ha bir de ne yaptım? Banyoyu temizledim. Bugün halledeyim. Bu arada brokoli sevmiyorsa eğer çocuklarınız, bence brokoli çorbasını bir deneyin. Çünkü gerçekten güzel oluyor böyle sütlü falan. Çok da faydalı, işte içerisine havuç falan da koyuyorum. Deneyin yani, bizim kış aylarının vazgeçilmezi diyebilirim. Çorbamı koydum ocağa ve şimdi kurabiyeye geçtim. <laughs> Kurabiye yapıyorum. Bugün elmalı kurabiye yapacağım. Hiç yapmamıştım elmalı kurabiye. Sadece ben tarçın sevmiyorum. Elmalı tart yapmıştık Mila ile birlikte. Çok eğiliyorum. O yüzden şöyle yapacağım. Hatta şöyle. <laughs> Biz Mila ile birlikte elmalı tart yapmıştık. Ama bugün ben elmalı kurabiye yapacağım. Şu an Mila biraz dinleniyor.
İstemedi. Katılmak isterse gelir. Tarçın sevmediğim için de tarçın eklemeyi düşünmüyorum. Acaba nasıl olacak? <laughs> Gerçekten tarçın ben sevmiyorum. Kokusunu falan. Sevmediğim bir şey de eklemenin anlamı yok. Şimdi elmam var 3 tane. Bunları rendeleyeceğim. Sonra ceviz koyacağım içine ve bunları kavuracağım. Benim kurabiye ile ilgili şöyle bir anım var. Hemen size onu kısaca anlatayım ve sonra yapım aşamasına geçeyim. Ben küçükken annem çok un kurabiyesi yapardı ve ya da çok yapmıyordu bilmiyorum. Çünkü böyle un kurabiyesi olduğu günler böyle evin kurabiye kokması, o un kurabiyesinin böyle şekillerini falan hatırlıyorum. Böyle büyük bir tenceresi vardı, beyaz. Onun içinde dururdu hep o kurabiyeler böyle mutfakta, tezgahın üstünde. Ve o çocukluğumdan bana kalan çok böyle şu anda da hatırladığımda beni çok mutlu eden ve kokusu bile, inanır mısınız? Kokusu bile burnuma gelen bir kurabiye. Bu yüzden mi bilmiyorum, böyle evim kurabiye koktuğunda, işte kurabiye yaptığımda falan böyle çocukluğumdaki gibi sanki o anı yakalayıp o mutluluğu yakalıyormuş gibi hissediyorum. Tabii ki de annemin o kurabiyesinin tadı hiçbir zaman olmaz o çocukluğumda yediğim. Ama böyle Mila'nın da çocukluğuna dair böyle anılar olsun istiyorum. Hani evimiz bizim kurabiye kokardı. Ne bileyim işte annemle kurabiye yapardık desin deyince. Çünkü benim hatırladığım, anımsadığım o kadar güzel bir duygu ki yani şu an burada anlatabilmemin tarifi yok gerçekten. Belki küçücük bir şey, belki annem normal bir günde normal bir günde yapıyordu kurabiye, yani un kurabiyesi bir de. Ama bende çağrıştırdıkları çok fazla, yani çok güzel bir yer etmiş çocukluğuma dair o zamanlardan. Mesela onun kokusu, onun görüntüsü şu an böyle gözümün önünde. Böyle yani bir anımı size de anlatmak istedim. Bu yüzden böyle çok severim kurabiye yapmayı. İşte evimin böyle kurabiye kokmasını falan. Sık sık da yapıyoruz <laughs> galiba. Şimdi biraz ceviz ekliyorum ve bunları rondoda çekeceğim. Böyle kalan cevizimi attım. Siz isteğe bağlı, isterseniz ceviz koymayabilirsiniz. Ben de tarçın <laughs> koymuyorum. Biraz böyle irili kalsın istedim. Yerken de pıtır pıtır ağza gelmesi güzel oluyor bence. Bunları da rendelediğim elmaların içine ekliyorum. Ay, alamadım tabağı şurada.
Ve cevizi böyle aldım. Şimdi üzerine bir çay bardağı şeker ekliyorum. Bunu böyle güzelce suyu çıkana kadar karıştıracağım. Şimdi hamurun yapılışına geçtim. 250 gram tereyağı koydum. 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 tane limon rendeledim. 4 yemek kaşığı da pudra şekeri ekledim. 1 çay kaşığı da kabartma tozu ekledim. Şimdi de ununu ekleyeceğim. Bir şekilde 3 su bardağı un ekliyorum. Burada 2 su bardağı var. Çok kontrollü oldu. <laughs> Hamurun yumuşak kıvamda olmasına özen gösterirsiniz. Gördüğünüz gibi yumuşak bir hamurum var. Şimdi bunu 5 eşit parçaya böleceğim. 1, 2, şimdi bunları böyle beze halinde yuvarlıyorum. Şimdi tezgaha biraz un serpeceğim. Yapışmasın. Ve bir tane bezeyi alıyorum. Üzerine de biraz un serpeyim. Şöyle minik bir merdanem var benim. Bununla açacağım. Bu arada kendime de acilen bir merdane almam gerekiyor. Çünkü bununla olmuyor yani. Bir tencere kapağı ile yuvarlak yapıyorum. Ben bunu 6 parça gibi yapabilirim. Aşırı küçük oldu bu ya. 4 olsun. <laughs> Bunu şöyle sarmamız gerekiyor Mila ama bence bu çok da olmadı gibi oldu. Oldu, en azından benzedi. Çok küçük oldu ya bu. Bu daha şey oldu. Bir tık daha kalın yaptım.
Şimdi diyebilir miyim?
Vereceğim şimdi ben sana. Bence şimdi daha iyi olacak. Şöyle koyalım.
O limon niye var?
Limon da koydum içine çünkü.
Peki mandalina yayı niye çıktı?
Mandalinalarım çıktı.
Bak.
Evet bakın kalın daha bence güzel oldu.
Bana bak.
Şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Kapağımı değiştirdim. Daha büyük bir kapak aldım. Ve daha büyük yapıyorum. Bu arada bu kurabiyeyi ben de ilk defa yapıyorum. <laughs> Benim de ilk deneyimim. Eminim ki ikinci deneyimim de çok daha güzel olacaktır. Şekilleri falan da.
Bir de
Kurabiyelerim oldu ve gerçekten şu double Türk kahvesini hak ettiğimi düşünüyorum. Yemeklerim de ocakta. Onlar olurken şimdi bir kahve molası vereceğim ve kurabiyeler o kadar lezzetli olmuş ki en son böyle çıkarttım. Soğuması için oda sıcaklığına gelene kadar tepside beklettim ve sonrasında da üzerine böyle pudra şekeri döktüm. Ama abartmıyorum, <laughs> yediğim en iyi elmalı kurabiye diyebilirim. Kesin denemelisiniz. Şimdi de kahvemi içerken biraz Milay'la oynayayım.
Çeçersi hasta.
Evet. Evet Çilek, Chelsea çok hasta kızım.
Ve de ondan yaptırmayız.
Neden canım?
Hep gerçekten onda em ışığa çalmışlar çiğde.
Aşıya çağırmışlar.
Evet.
Çilek tatlım, şimdi bugün senin aşı olman gerekiyor güzel kız. Neden anne? <laughs>
Benim kızım da ışı olacak.
Ama ben çok korkuyorum teyze aşıdan.
Benim kızım da ışı olacak.
Evet Çilek, herkes aşı oluyor bebeğim. Hadi şimdi gidelim, sen aşını ol. Sonra da gelir oyun parkında oynarız değil mi? Oynayıp girebilir miyiz acaba içeriye? Görüştük mü kafe sahibiyle?
Ay dedik. Kızın hastam evet dedim kuyağına. O dedi ki o zaman hastaneye dedi. Size bırakıyorum başka kimseye İngilizce kartlayacağım. Size Türkçe kas ödeyeceğim dedi.
Ale ale tamam o zaman. Hadi hemen gidelim ve şu güzel oyun alanına gelelim lütfen anne.
Ama sen de aşı yaptıracağız.
Tamam. Biraz acıyacak ama annem yanımda.
Çık çık.
Gel bakalım Çilek.
Çık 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 çık. Derdik. Derdik.
Merhabalar. Biz çocuklarımızı kontrole getirmiştik de doktor hanım.
Önce Chelsea'yi alabileyim.
Peki tamam. Biz o zaman Çilek'le burada bekliyoruz teyzesi.
Hayır teyze değil bu.
Yok şuna dedi, şu teyzesi ya.
Doktor.
Tamam.
Doktor hanım, çilek ne zaman alacaksınız acaba çileği?
Bunu yaptıktan o kızı Chelsea yaptıktan sonra sizin arayabilir.
Tamam, teşekkürler doktorum.
Tek ama bir
Biz o zaman şu dinlenme yerinde bekliyoruz. Teşekkürler.
daha bakayım Chelsea. Siz burada bekleyin ayakta, tamam. Ben ayakta beklemeyeyim. Çünkü kızım tek gidiyormuş. Önce kontrol yapacak ya, sonra benim bir aşı yapacak.
Tamam canım.
Ver bana kucağına.
Aldım.
Onu da vereceğiz çünkü.
Ama Chelsea'den sonra alacağını söylemişti doktorun.
Evet. Ben onunla bekleyeceğim.
Ha, siz gidin mi?
Çünkü evet.
Tamam kızım Çilek, hiç korkmana gerek yok, teyzen yanında. Ben de seni burada bekliyorum.
Korkuyormuş, tamam mı ama?
Tamam. Çok korkuyorum.
Tamam, ağlama ağlama.
<laughs> Teyze çok korkuyorum.
Hiçbir şey olmazsa önce kontrol yaptırıyor. Şimdi Chelsea sonra da yapacak.
Ama ben korkuyorum teyze, bilmiyorum.
Tamam, bekle beni. Hı. Daha bakayım Chelsea. Siz de yapabilirsiniz. Ki hemen şimdi kontrol yaptık. Şimdi şey yapacak. Hiç ağlamadım ama. Tamam, bitti şu bitti. Ayın çocuğunuz.
Pardon, acaba benim kızıma sırası geldi mi? Benim kızıma.
Tabii ki de. Derdi.
Tamam, ben de gelebilir miyim?
Ayın.
Ben vlog kapatmadım, şu an aklıma geldi ve bugün de vlog çekecektim. Akşam oldu yani şu an. Bakın.
Arkadaşlar.
Ve dedim ki ben bugün vlog çekiyordum, değil mi Mila? Yani günü bitirdik biz. Böyle kahve içmeye geldik. Yine dayısıylayız. <laughs> Dayı, Mila, benim kardeşim, senin de dayın. Bizim en yakın kankamız herhalde. En iyi kankamız.
Hayır, hayır,
Neyimiz bizim?
dayı kanka değilsin sen.
Neyimiz bizim en yakın arkadaşımız galiba. Hep dayınla buluşuyoruz.
Anne bunu yeme.
Tamam ye.
Ben yedim. Var ya polis.
Zabıta.
<laughs> Zabıta da var. <laughs> Maalesef uzaklaştı.
Ayakkabı polismiş.
Buraya Mila yazayım mı senin yaptığına dair?
Tamam.
Nereye yazayım? Şuraya yazayım mı?
Hı?
Bunu dayına mı hediye edeceksin?
Evet.
Ben de bunu sana hediye edeceğim.
Ben susadım da aslında suyumu alacağım.
<laughs>
Dayım tutuyor arkaları. Dayım tutuyor.
Bir şey önereyim burada. Kahve Dünyası'nın pardon, <laughs> pardon, hiçbir şey olmadı bence.
Hayır koyma. Orada
Kahve Dünyası'nın yazın da içiyordum soğuk olanını. Antep fıstıklı lattesi. Kışın da bir sıcak olanını deneyin. Biraz böyle çok içince bayıyabilir. Bayıyor bir tık. Çünkü çok tatlı gelebilir.
bitti suyum.
Ama bence çok güzel. Güzel yani. Değil mi Mila? Sen bilmiyorsun. <laughs> Bir tadına baksana şunun.
Evet.
Beğenecek misin?
Ay istemiyorum.
Bir dene bakalım. Bir kahve bir dene. Nasıl sence tadı? Güzel mi? Beğendin mi?
Beğendim.
Beğendin mi? Beğenmedin mi?
Beğendim ama içmeyeceğim.
Beğendi. İçmeyecek. Peki tamam. Ben var ya kameramı falan evde unutmuşum. Şu an telefonla çekiyorum.
Ne?